Bugün sizlere Birleşmiş Milletler'in bizlere yaptığı ilginç uyarıdan bahsedeceğim. Birleşmiş Milletler'in sayfasına girdiğimizde yayınlanan videoda görüyoruz ki ustaca çekilmiş bir kısa metrajlı filmde bir dinozor tüm dünya liderlerini uyararak insanlığın yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söylüyor ve bunun sebebini de iklim krizine bağlıyor. Yayınladıkları postun içeriği şu şekilde. İklim krizini artık görmezden gelmeye devam edemeyiz. Bahanelere son, değişmenin zamanı. Çok geç olmadan iklim krizine karşı önlem almalıyız.
You okay? You need a minute? Cool. Okay. Listen up, people. I know a thing or two about extinction. And let me tell you, and you'd kind of think this would be obvious, going extinct is a bad thing. And driving yourselves extinct? In seventy million years, that's the most ridiculous thing I've ever heard. At least we had an asteroid. What's your excuse? You're headed for a climate disaster, and yet every year governments spend hundreds of billions of public funds on fossil fuel subsidies. Imagine if we had spent hundreds of billions per year subsidizing giant meteors. That's what you're doing right now. Think of all the other things you could do with that money. Around the world, people are living in poverty. Don't you think helping them would make more sense than, I don't know, paying for the demise of your entire species? Let me be real for a second. You've got a huge opportunity right now. As you rebuild your economies and bounce back from this pandemic, this is humanity's big chance. So here's my wild idea. Don't choose extinction. Save your species before it's too late. It's time for you humans to stop making excuses and start making changes. Thank you.
Kısaca bize videoda diyor ki eğer bir şeyler yapmazsak insanoğlu kendi kendinin sonunu getirecek. Bununla alakalı Time dergisinin yeni kapağını görüyoruz. Bazı dünya liderlerini gördüğümüz kapakta Biden, İngiltere Kraliçesi de var. Ortada Last Call yazısı. Anlaşıldığı gibi son çağrı diyerek iklim değişikliğine atıfta bulunuyor. Ve sandalyelerde COP yirmi altı yazısını görüyoruz. Yani aralarında Türkiye'nin de olacağı ancak ani bir kararla Türkiye'nin katılmaktan vazgeçtiği iklim değişikliği hakkında konuşulacak olan konferans. Çünkü dünyanın bir sorunu var, iklim değişikliği. Bu konuda tek suçlu var, bizler, vatandaşlar. Fakat Vietnam Savaşı sırasında Amerikalı bilim insanlarının düşmanın ilerleyişini durdurmak amacıyla yağmur bulutlarına müdahalede bulunarak yağışı arttırdıklarını, C I A'nin benzer bir girişimi Küba'da da gerçekleştirdiğini, Küba'daki şeker hasadını bozmak için yağmur yağdırılması yönünde deneyler yaptığını unutmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi Türkiye, karbon salınımında günah keçisi olan ülkelerden bir tanesi. Biliyorsunuz İsveçli iklim aktivisti Greta Thunberg de daha önceden Türkiye'yi dünyayı kirlettiği için Birleşmiş Milletler'e şikayet etmişti ve Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni ihlal etmekle suçlamıştı. Daha önce de birçok videoda belirttiğim gibi dünyayı yönetenlerin iki bin otuz yılı planları arasında temiz enerjiye geçme fikirleri var. Bu konu daha gündeme gelmeden Ekonomist dergisi bunu bize çok önceden bildirmişti. İklim değişikliği Covid'den sonra önemli, en çok konuşulan konu olacak. Göreceksiniz bir süre sonra herkesin ağzında iklim değişikliği, karbon salınımı kelimeleri olacak. Tabii YouTube gibi platformlarda haberde yazdığı gibi iklim değişikliği hakkında onların istediğinin zıddı şeklinde herhangi bir konuşma yapılamayacak. Aynı Covid konusunda ya da aşı meselelerinde olduğu gibi. Tek bir düşünce olmalı ki herkes aynı şeyi düşünmeli ki farklı fikirler ortaya çıkıp insanların aklını bulandırmasın. İklim değişikliği bu kadar gündeme gelmişken tabii ki bu konuya dair alınacak önlemler olacak. Bunlardan ilki yeme biçimimiz. İspanya haberlerinde çıkan habere göre böcekler geleceğin alternatif ve dayanıklı, yani uzun süre bozulmayan yiyeceklerinden biri olacak. İspanya'da Aragonesa şirketi bu konuda çalışmalarını başladı bile. Bizde de biraz araştırma yaptığımda iki bin on beş yılından itibaren haberler bize böcek yemenin faydalarını anlatmaya başlamışlar bile.
İşte Aralık iki bin on beşte çıkan bir haber. Böcekler yakında raflarda yerini alacağı benziyor. Araştırmalara göre günümüzde tüketilen aşırı yağlı yiyeceklerin yerine kurutulmuş böceklerin piyasaya çıkacağı anlatılmaktadır. Sağlıklı yaşam ve uzun ömür için kısa bir süre sonra marketlerde satılacağı söylenmektedir. Bu konuda Uluslararası Tarım Organizasyonu çalışmalar yapmaktadır. Tabii ki Dünya Ekonomik Forumu da bu konuda Twitter'da video yayınlayarak laboratuvarda üretilmiş kahvenin çevre için çok daha iyi olacağını duyurdu. Ekim ayında N T V'nin yaptığı habere göre yakın gelecekte raflardaki yerini alacak. Finlandiyalı bilim insanları laboratuvarda ilk kez kahve üretti. Yaklaşık dört yıl gibi çok da uzak olmayan bir gelecekte sabahları güne laboratuvarda üretilen kahvenizi yudumlayarak başlayabilirsiniz. Finlandiyalı bilim insanları hücresel tarım yoluyla bir biyoreaktörde kahve hücrelerini ilk kez üretmeyi başardı. Araştırmacılar ürettikleri kahvenin geleneksel bir tada ve kokuya sahip olduğunu belirtti. Habere göre laboratuvarda üretilen kahveler dünyanın geleceği için çok daha iyi. Yani bu haberlere baktığımızda dünyayı yönetenlerin bizim için ileride uygun gördüğü yiyecek laboratuvarda üretilen suni yiyecekler ve böcekler. Ve son olarak yine bu konuyla bağlantılı olarak Çin. Bu konuda Çin ne yapıyor? Dünyanın en büyük enerji tüketicisi konumunda bulunan Çin'de arz talep dengesizliğinden kaynaklanan enerji krizi nedeniyle sert tasarruf tedbirleri alan hükümet, Pekin ve Şangay gibi nüfus yoğunluğu yüksek şehirler dahil olmak üzere ülkede planlanmış elektrik kesintileri uyguluyor. Ülke çapında uygulanan elektrik kesintileri çok sayıda fabrikanın kapanmasına ve on milyonlarca insanı etkileyen elektrik kesintilerine neden oluyor. Bu durum bazı şehirlerdeki internet erişimi ve trafik ışıklarını da etkileyerek hayatın her alanına yansıyan olumsuzluklar sonucunda tüm ülkeyi sarsıyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.